Selam. Daha önceki videomuzda ta, şap, hmm, civcivimizin gövdesini ördük, kollarını ördük. Şimdi kollarını birleştireceğiz. Şöyle yakından göstereyim. Kahverengi olduğu için zorlanıyorum ama şuradan bakın ben sayayım. bir, iki, üç, dört, beş. Şu gözü ortalıyorum ve beşinciye takıyorum. Şuradan daha net göreceksiniz zaten. Gözü ortaladım. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya takacağım. Bunu da bu şekilde takacağım. Ee, şey üste gelecek. Yuvarlak kısmı. Şimdi bu diğerinin diye yapalım. bir, iki, üç. Şöyle hesaplayayım. bir, iki, üç, dört, beş. Buraya takıyorum ve bir alttan çıkıyorum. Şöyle. Bakın şu şekilde olacak. Şuradan ilk ilmekten geçiriyorum. Yine aynı şekilde sıkılıyorum. Şöyle takıyorum. Bunu şöyle arkadan çıkarıyorum ve ilk kolumuzu taktık. Şimdi ben bu yüzün üste gelmesini istediğim için, kolun da böyle olması gerektiği için ipimizi iğnemize takıyoruz ve buradan şuradan arkadan takıp içeriden yürütüyorum ve şu en baştaki ilmekten çıkartıyorum. Şöyle düzeltelim. Şekli bozulmasın. Yine aynı şekilde sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciden taktım. Beşinciden taktım. Bir alta. üç, dört, beş. Şuradan bir alttan çıkıyorum.
Yine bu yuvarlak kısmı iç tarafa bakacak şekilde bunu buraya sabitleyeceğim. Sonra da bu bir öncekini çıkarttığım yerden ipimi çıkartıyorum ve düğüm atıyorum. Fazlasını kesiyorum ve kaybediyorum. Şöyle kollarını da dikmiş olduk. Şimdi bu kırmızı gagasını yapacağız. İpimi arkadan bir yerden takıyorum. Şöyle göstereyim bakın. Tam gözün bittiği sırada olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sık iğne var burada zaten. Ee, tam ortalayacağım. Yani bir, iki, üç sık iğne olacak ortada. Şöyle şuradan çıktım. üç, bir, iki atlıyorum. Batıyorum tekrar. Bu ilk çık battığım yerden çıkıyorum. Şöyle ne çok sıkı ne çok gevşek. Tığım, iğnemin arkasını çeviriyorum ve ipimin altından geçiriyorum. İpimi çekiyorum şöyle. İpimi bu tarafa aldım. Tekrar iğnemin arkasını o ilk yaptığım çizgiden geçiriyorum ve böyle yapıyorum. İpi tekrar öne alıyorum. Tekrar altından geçiriyorum ve başa kadar aynı işlemi tekrar ediyorum. Tekrar öne aldım. Altından geçiriyorum.
Başa kadar geldim. Aynı yerden batıyorum. Tekrar en baştan çıkıyorum. Şöyle ilk kısmını oluşturduk. Şimdi tekrar aynı yerden batıyorum. Yine tekrar baştan çıkıyorum. Aynı şekilde ipimi aşağıya aldım. Bu sefer de ikinci yaptığım o çizginin içinden geçirerek burayı doldurarak kabartlıyorum. Başa kadar geldim. Aynı yerden batıyorum. Bu sefer gözün tam ortasından bir, iki, üç yana kayacağım. Şöyle bir sıra aşağıdan tam gözün ortasından battım. Şöyle buradan bir, iki, üç yana kayıyorum. Karşı tarafa da yapacağım için aynı şekilde tam ortadan çıkıyorum.
Ve bir, iki, üç. Buradan da çıkıyorum. İpliğimi ilk taktığım yerden çıkarttım. Şöyle düzeltelim. Bunu da aynı şekilde düğüm atıp arkada kaybedeceğim. Şöyle elimle de düzeltiyorum ki tığ izim belli olmasın. Şöyle göstereyim. Bakın. Bu kısım tamamlandı. Bir parça beyaz iplik alıyorum hemen. Aynı şekilde gözünün altındaki beyazlığı yapmak için yine herhangi bir yerden taktım. İpimi tam orta noktasından çıkıyorum ve yine tam orta noktasına batıyorum. Bakın. Yani aslında bir aşağı bir yana oluyor. Tekrar karşıdan da aynı şekilde tam orta noktadan çıktım. Hafifçe çekiyorum. Bunda da çıktığım yerin bir yanının bir üstü. Şöyle beyazlı kısımları da tamamlandı. Aynı şekilde bunu da kaybedeceğim. Ve aslında civcivimizin gövde kısmı tamamlanmış olacak. Şöyle. Bu kısmı tamamlandı. Bir sonraki videoda şapkasını, tavşan kulaklı şapkayı da öreceğiz ve bu seriyi tamamlayacağız. Şimdilik kolay gelsin. Diğer videoda görüşmek üzere.